Hmm, merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Emir'le beraber Brookhaven'da ev trolleyeceğiz. Ve Brookhaven'da premium aldım. Neyse, ne alaka, hiçbir fikrim yok.
Ev trolleyeceğiz.
Evet, evler soyacağız.
Ev trolleyeceğiz.
Atla araca. Koni moni falan da al. Evleri şey yaparız. Atla araca, atla. İlla arkasına mı atlayacaksın ya? Al şu eşyaları. İlk şundan başlayalım bakalım. Açın kapıyı. F B I open the door. Tekledim ben, gel. Yatak koydum buraya.
Ha.
Evi de dağıtalım bu arada. Bir daha bu eve giremezsin. Adam evde değil ki.
Ben ne yapacağım?
Buldum kasayı.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Patlatıyorum.
Nerede?
Patlattım, aldım parayı. Kaçma zamanı.
Kaç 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 kaç.
Run. Koş koş.
Ben de teklemem lazım.
Lan kapı kilitliydi değil mi? <laughs> Aa, tekledin karşı.
Ama ben niye
Çek kenara. Tek, tekleyemedim lan. Aa, teklemişim lan.
tekledim bu arada?
Ben teklemişim. Neyse, atla araca gidiyoruz.
Evet.
Ya hadi. <laughs> Bin binebildiğin yere. Şimdi sıra bu evde. Buranın da kapısı kilitli.
Ev kilitli mi?
Evet.
Garajdan geleceğim.
Ben buradan girdim. Burayı da patlatalım. Buranın kasası nerede ya? Aa. Aha buldum.
Hmm, dur.
Buldum. Kaç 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 kaç. Koy şuraya bir tane şey.
Tek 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 tek. Koydum ben. Koydum. Koydum. Evin sahibi önünde. Kırmızı yatak.
Kırmızı yatak nerede hiçbir fikrim yok.
Senin mavi koyduğun yerde. Senin mavi koyduğun yer.
He buldum. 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 Aracımı çalmasınlar.
Kaç kaç kaç.
Aracım kilitli ki çalamıyorlar. Buraya soyak. Gel. Kapısı kilitlidir bunun.
Sana
K- kilitli değil lan. Buranın kasası kolay yerde zaten. Ben burayı sürekli çıkartıyorum. Buranın kasası easy. Sen koy patlat. Ben açayım. Lan bombam gitti. <laughs>
bombamı çaldılar.
Koy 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 koy. Aha çal. Kaçma zamanı. Oğlum sen niye alıyorsun? Ben alacaktım ya.
Neyse. Şuradan kaçalım hemen.
Polis var.
Evin sahibi var.
Polis var. Polis var.
Atla araca. Bin araca. Oğlum binemiyorum araca. Araç yakıyor yalnız be. Şimdi başka bir yere geçelim. Aa, dondurmacı var. Dur lan, marketi soyalım. Marketi soyma zamanı dostum. Açılın. Siyahlılar geldi. Koy şurayı. Patlat. Al burayı.
Yaktılar geldi X'de.
<laughs> Bindin mi, araçta mısın sen?
Bindim. Bindim.
Oğlum ben seni niye göremiyorum?
Yanındayım.
Benim yanım boş. Lan nereden çıktın? <laughs> Hiç gözükmüyorsun. Kay- kaydediyor değil mi? Aynen kaydediyor. Kaçıncı dakika? Üçüncü dakika olmuş bile. Sen çok gözükmüyorsun ki, biraz gözüküyorsun. Normal bir insan anlamaz senin olduğunu bu arada. Sen böyle gel araca otur. Araçta yarım saat bekle, seni gene anlamazlar bu arada. Ha, buranın kasası yoktu ya. Buranın kasası yoktu, hatırlıyorum ben.
Bakayım.
Buraya kaç kere geldik biz. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanal, kanala abone olup videoya like atabilirsiniz.
Ama atmamayı. <laughs> Şaka ya.
Atın. <laughs> Bu videoya hiç dislike gelmeyecek dostum. Oğlum dislike'ları da göremiyoruz ki ya.
Bu evin kasasına.
En alt katta da... Oğlum evi sildiler lan. <laughs> Atla. Bu ne? Oğlum burası bomboş lan. Anne. Oğlum yolun ortasında jeep mi park edilir? Yolun ortasında motor mu park edilir amına? <laughs> Oğlum kadına çarptı. <laughs> Neyse bir dahaki soyacağım size bro.
Go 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 go.
Go go. E oğlum adamdan geldiğimizde kapattı galiba.
Kilitli.
F B I. Open the door amına.
Az önce Aa, evde adam evde adam evde.
Lan evin sahibi içeride. Evin sahibi. <laughs> Oğlum tuvaletten kim çıktı? Oğlum patlat patlat, al parayı. Tamam kaç kaç. Garaj.
Kaçma yeri nerede?
Garajdan kaçıyorum. Garajdan koydum.
Ad- adamın arabasını çalıyor. Adamın arabası <laughs> adamın ala a- adamın arabasını çalıyor.
<laughs> Atla atla. Karşıdaki eve.
A- Adam adamın arabasını çaldım.
Gel gel çık. Evden çık.
Bu arada adamın arabasını buga soktu.
Tamam tamam evden çık, evden evden çık. Hızlı. <laughs> Heh, gel.
Çıkılmıyor.
Burayı soyak.
Go go kaç eve.
Oğlum buranın içi <laughs> buranın sahibi içeride. Buranın sahibi içeride.
Hem de iki kişi. Yok, bir kişi. Ben tekledim bu arada. Ay teklemedim ikincide.
Oğlum buranın içi bur burada kasa yok ki.
İkisi de burada olma ihtimali var.
Kaçtım ben. Ben kaçtım. Araca bin hızlı. Hadi gel. Araca gel. Çık.
Evde kaldım.
Ya koy bir yerden çık işte. Buranın kasası yok.
Harbi.
Buranın kasası niye yok ya? Emir geleceksin mi artık? Bin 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 bin. Mission completed hocam.
Bindim.
Görev başarılı. Adam araç araç düzgün gitmiyor.
Yeni ev var, yeni ev var.
Aha yeni ev, aha yeni ev. <laughs> Adam koydu, atla girdin içeri.
Ev yüklenirken bindim.
<laughs> Girdim girdim koş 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 koş. Kasa burada, kasa burada, kasa burada. Patlat, al parayı, al parayı, patlat patlat, aldım. Kaçma zamanı.
<laughs> Bir...
Run. Kaydediyor değil mi lan? Kaydediyor, tamam. otuz kere kaydediyor mu bak diye bakacağım herhalde.
Dur bekle.
Ana adamın herhalde araba otuz Robux'luk araba yükseltme G P'si var ya da şeyi var, premium'u var. Çünkü renk değiştirebiliyor. Neyse gel. Emir niye orada bekliyorsun? Ban yiyeceksin evden. Yedi galiba. Alo. Emir neredesin? Emir.
E ben niye öldüm?
Çünkü adam seni banladı.
Efendim?
Sen yarım saattir bekliyorsun orada. Neredesin? Emir neredesin sen? Aha buldum seni. Atla. Burayı soyak. Anam. Evet, soyacağımız yer belli oldu. Buranın da kapısı kapalı. Oğlum ama kalabalık olan bir ara hani kalabalık olan bir ev soymuştuk ya. <laughs> Evin önünde pazar kurmuşlar. O ha pazar <laughs> kurdular evin önünde.
Azal vardı orada.
Eğlenceliydi ya. Çok eğlenmiştik o zaman.
Ben sıkıştım, yardım et. Ben sıkıştım.
Bir dakika. Kasayı soyup geliyorum. Nerede sıkıştın?
Merdivende kaldım.
Nasıl becerdin?
<laughs>
Bir dakika.
Zaten kaç kaç kaç.
Koş, run.
Teklemeye çalışıyorum. Koyamıyorum. Lan koyamıyorum.
Benim yatağım var.
Ha sen koymuşsun oraya. Atla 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 atla. Neyse ben senin aracı aldım. Lan bura benim evmiş lan, az kalsın buraya söyledim. <laughs> Yine yine bura benim evim. Yukarı kat yukarı katı biz az önce soyduk değil mi lan? Aşağıya. Bunlar giriyordum duvara. Ananı. Oğlum şeyin polisin oraya gidiyor. Bu kimin aracı lan? Jeep dikmiş evin önüne. Aha güzel bir ev hocam.
Ağaç, ağaç ev, ağaç ev.
Burası var. Oğlum bir dakika ya. E, evin sahibinin oraya geldim ben direkt. Kaçma zaman. Oğlum kim bindi lan benim e- arabamın yanına? Biri benim arabanın yanına bindi.
E, Evin, evin sahibi bindi. Evin sahibi bindi.
Sen orada mıydın? <laughs> Tamam gel ağaç evi soyalım o zaman, sonra oraya soyarız.
Ağaç ev, ağaç, ağaç ev niye kırmızı?
Koş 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 koş. Boyamışlar. Yok lan boyamamış.
Kırmızı elmalar.
Oğlum ev silindi lan. Adamlar evi sildi. <laughs> Oğlum bu ne, Suriyeli dondurmacısı var. <laughs> Merhabalar. Şimdi nerede buranın kasası? Ha şuradaydı.
Soydum, soydum.
Soydun mu? Hiç, hiç.
Hı hı.
Adam Türkçeyi unuttum lan. Merhabalar. Oğlum kapıyı açın. <laughs> Kapıyı açın. <laughs> Adam yüzünden kapıyı açamıyorum. Aha tekledim. Tekleyemedim. Oğlum açın lan kapıyı. <laughs> Adam elinde sniper çıktı.
Adam tüfek sıkıyor.
Oğlum onunla bizi banlayamaz ki. Elinde eşya varken banlayamaz bizi. Aha tamam, çıkmanın yolunu buldum ben.
Ben de çıktım.
Ama bu Suriyeli dondurmacısını soyabiliyor muyuz lan?
Evin alt.
Lan araca gene biri bindi amına. Atla araca atla. Biz buradan <laughs> kaçalım. Araca binip duruyor bunlar. Oğlum insene araçtan. Sen kendi evime götürüp banlarım. <laughs> Emir atla. Şimdi şu evi soyak. Bu evi. Nan nan nan. Ama burası da kilitli.
Kim bana Discord'dan mesaj yolluyor ya?
Hiçbir fikrim yok. Gel evi soyacağız.
Ben mi?
Hayır yollamıyorum. <clears throat> Oğlum evin, evin iki, iki tane evde iki tane kişi var lan.
Yalan sen yolluyorsun.
Oğlum bu nasıl ev lan? Merhabalar. Kargo parası vardı sizin hani.
Ya kasası neredeydi?
<laughs> Ödemediniz hala. Yok lan, lan espri olamadım.
Ah, buldum buldum. Üst katta üst.
Tamam geliyorum, ben soyayım. Ben soyayım. Geliyorum. Bura mı?
Hayır gel.
Geliyorum. Oğlum bombayla dans ediyor.
Eğilime bak.
<laughs> <laughs> Patlattım, soydum. Başarılı. Kaçma. Oğlum biz niye üstten kaçmıyoruz ya? İlla aşağı kata mı ineceğiz?
Bomba sallayalım. Çok tehlikeli şeyler yapıyorum bak.
Yo, hiç tehlikeli değil kardeşim. Sallamaya devam et. Gel gel gel.
Bedavaya çık.
Oğlum ne oluyor lan? Atla atla atla, kaçıyoruz buradan. Mission completed. Bir de kaç dakika olmuş? Oğlum biz tüm evleri soyduk bu arada. Yüklenmiş tüm evleri soyduk. Şu mavi evi de soy... Ya orayı da soymadık mı biz? Tüm evleri soyduk şu an. Bir de şu Brookhaven'ın şey...
Bir saat bir saat önce ev spamlama spamlanınca pişmanlık hissi.
<laughs> Tüm evleri soyduğumuza göre şu marketleri falan soyalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Geleceğim bak ben, ben soyuyorum o zaman buraya.
Aman soy.
Oğlum bu ne lan? Mavi Doritos var. <laughs> Neyse ben şurayı bir patlatayım.
Mavi Doritos al oradan.
Hop çıktım ben buradan. <laughs> Soydum.
Bekle.
Oğlum soyuldu orası. Mission completed. Buranın sahibi falan da yok ki. Atla atla atla.
Mavi Doritos aldım.
<laughs> Banka değil de burası da soyuluyor. Burayı da soyalım. Burayı da soyma zaman hocam.
Yok.
Soyalım şöyle. Bam. Soyduk. Koşmaya devam hocam. Sen araçta mısın şu an? Ara... Oğlum bombayla dans etme, gel araca. <laughs> Bu adam bombayla dans ediyor ya. Banana. Aha. Brookhaven Bank geldik. Al şuradaki kartı. Oğlum buraya girmek için illa kart gerekmiyor ki, şeyle de girersin. Geldin mi sen? Emir neredesin?
Üst katta.
Sen ne ara çıktın ev, şeyin üst katına, bankanın üst katına?
Yatakla çıktım. <laughs> Yatakla çıktım.
<laughs> Ama ben seni görmedim bile. Soydum. Ya niye sen alıyorsun ya? Kaç kaç kaç. Run topuk.
Beni burada bırak.
<laughs> Yatakta çıkarsın. Çıkamayacaksın değil mi? Dur geliyorum ben oraya. Kardeş, kredi kartı geçerli mi? <laughs> Sen kapıda dans etme. <laughs> Para çantasıyla bile dans ediyor.
Ben bitirişi ben bitirişi kulüpte yapalım.
Ulan. Tamam gel. Ulan. Ananı oğlum gene çarptım ya. Brookhaven gerçek hayat oyunu olsaydı gerçekten araba falan kırılabilseydi şu an benim arabam yoktu.
Hadi.
Oğlum yatakta mı? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Videoyu ben